Herkese merhaba arkadaşlar. Koç burcu Temmuz ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Koç burçlarını Temmuz ayında neler bekliyor? Dörder hafta şeklinde gündemi, zihni, işte duyguları ve eylemleri neler olacak şeklinde bakacağız. Birinci hafta Koç burçlarının gündemi, ikinci hafta, 3 ve dördüncü hafta. Aşk hayatı, aşkla ilgili gelişmeler ve eylemsel olarak neler olabilir? Buna bakalım. Evet sevgili Koç burçları, birinci haftayla başlıyorum. Bakalım birinci hafta gündeminizde neler olacak? Toprak dokuzlusuyla başlıyor Koç burçları haftaya. Burada parayla ilgili bazı durumlar gündemde olabilir. Parayla ilgili ya da kariyerle ilgili bir başlangıç, meslekle ilgili bir adım veya işte iş hayatınızdaki bir durumun gündeminizde olduğu bir haftaya başlıyor olabilirsiniz sevgili Koç burçları. Bazı Koç burçları için yalnız zaman geçirmek ya da işte o hafta kendini böyle soyutlamak, izole etmek ve kendisiyle baş başa vakit geçirmek durumları da söz konusu olabilir. Yani bazı Koç burçları Temmuz ayının ilk haftası kendisiyle fazla zaman geçirecek olabilir arkadaşlar. Bakalım aşk hayatıyla ilgili İmparator kartı geldi. Burada karşı tarafın, yani eğer bir partneriniz varsa ego yaptığı, inatçılık yaptığı, sizden adım beklediği veya işte bir şekilde gücünü ortaya koymaya çalıştığı, size güç gösterisinde bulunduğunu söyleyebilirim. Yani ilk hafta aşkla ilgili bir durumdan dolayı eğer ikisini birleştirirsem, yalnız vakit geçireceğinizden bahsettim ya, ilişkisi olanlar için şunu söyleyebilirim. İlk hafta bir kırgınlık, küskünlük ve inatçılıktan dolayı tek başınıza kalacağınız bir hafta olabilir. Yani partnerinizden uzak, yalnız geçireceğiniz bir haftadan bahsediyor olabiliriz. Ya Temmuz ayına Koç burçları bir küskünlükle, bir buradaki imparator otorite de olabilir, iş hayatınızdaki biri de olabilir, aileden baba figürü de olabilir. Bu kişilerle yaşadığınız durum, inatçılık ve sıkıntı sizi biraz yalnızlığa itecek, yalnız kalacaksınız diyebilirim arkadaşlar ilk hafta. Yalnız eylemsel olaraksa güneş kartı geldi. Güzel. Güneşin doğacağını, buradaki yaşayacağınız sürecin aslında olumlu bir şekilde size geri dönüş olacağını söyleyebilirim. Sonuç olarak mutlu bir sonuç görünüyor. Yani buradaki küskünlük ya da bir durum, olay her neyse tatlıya bağlanacağını, güneş doğacağını ve bunun aslında sizin büyük bir hayrınıza olacağını söyleyebilirim arkadaşlar ilk hafta.
Bazı koç burçları da zaten görüşmediğiniz bir kişi varsa, uzun zamandır inatçılık ettiğiniz, ayrıldığınız ve birbirinize karşı ego yaptığınız bir kişinin de tekrar hayatınıza girmesi ve güneş gibi doğmasından da bahsediyor olabiliriz. Evet, ikinci haftaya bakalım. Adalet kartı geldi ikinci hafta. Bazı koç burçlarının ikinci hafta gündeminde adalet olabilir. Mahkeme süreçleri, hak hukuk meseleleri, mirasla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir ve gündeme gelebilir. Bunun yanı sıra kendisinin böyle işte nikah da diyebilirim buna belki, imza atacağı bir durum söz konusu. İster adli bir mesele olsun, ister nikahla ilgili bir durum olsun, bir imza olabilir ikinci hafta gündeminizde. Bunun yanı sıra dediğim gibi hak hukuk meselelerinde bir mahkeme süreciniz varsa mahkemeye başvurmak, mahkeme açmak ya da mahkemenin sonuçlanması, mirasla ilgili durumlar, bunlar da yine ikinci hafta gündeminizde olabilir. Aşkla ilgili bakalım, denge kartı geldi. Şöyle, buradaki süreç inatçılık veya küskünlük, işte aranızdaki o egosal durum dengelendiğini, daha sağlıklı bir hale geldiğini ve aranızdaki adaleti, köprüyü, dengeyi bulduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi bu aşk ilişkisi değilse de yine bir yaşadığınız otoriteyle ilgili bir sorunsa da burada yine adaletin sağlanacağını, dengenin kurulacağını ve size hakkınız olanın teslim edileceğini söyleyebilirim. Bazılarınız için eğer bir mahkeme süreci ve bir beklenti, bir tazminat vesaire varsa bununla ilgili de yine olumlu gelişmelerin olacağını söylüyor bize kartlar arkadaşlar. Eylemsel olarak bakalım. Bakın ego yine geldi. Güneş de aslında bize egodan bahseder biraz. Burada imparator, ya burada genel olarak arkadaşlar Temmuz ayında ego yapmamaya çok dikkat edin. Yani yaşayacağınız sorunlar sizin kendi egonuzdan kaynaklanacak olabilir. Burada egosal yaşadığınız problemi sizi uyandıracak bir şey de olabilir. Yani kendi egonuzdan bir tartışma yaratıp büyük bir sıkıntıya düşüp sonra da bunu ben kendim ettim, kendim buldum diyecek olabilirsiniz. Egonuza çok dikkat edin. Egonuzu dengelemeye çalışın. Haklı, haksız durumuna dikkat edin. Her zaman siz haklı olmayabilirsiniz. Haklıdan yana olun. Kendi haklı, siz haklıysanız kendinizi savunun. Başkası haklıysa ego çatışmasına girmeyin. Haklı olduğunu, yani karşı tarafın haklı olduğunu kabul edin ve inatçılık yapmayın arkadaşlar. Burada böyle bir durum var çünkü. Bakalım 3. haftaya. 3. haftadaki güzel. Bazı koç burçları için 3. hafta düğün, söz, nişan gibi durumlar söz konusu olabilir. İlişkinin artık bir dengeye gelip egoların bir tarafa bırakılıp güzel bir ilişkiye başlanacak olabilir. Genel anlamda iletişimin güzel olacağı, güçlü olacağı ve güzel gelişmelerin yaşanacağı 3. haftadan bahsediyoruz arkadaşlar. Eylemsel olarak da bir şeyler artık hayatınızda somut bir hale gelecek diyebilirim. Yani hayal ettiğiniz bir şeyin artık somut anlamda, fiziksel anlamda karşınıza çıkacağını söyleyebilirim.
Dediğim gibi bazı koç burçları da buradaki imza her neyse bir sonraki haftada düğün olabilir mesela. Böyle bir durumda söz konusu diyebilirim. Bakalım. Eylemsel olarak ateş ikilisi. Yani ben burada arkadaşlar partnerinizin de koç, aslan, yay olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla ego mücadelesi var. Çok fazla karşı tarafla ve kendinizle çatışıyorsunuz. Etrafınızdaki insanlarla güç mücadelesine giriyorsunuz. Ve kendi kendinize yaşayacağınız olumlu şeyleri erteliyorsunuz. Biraz sakin olun. Temmuz ayında sakin kalmaya çok dikkat edin. Aşkla ilgili de ateş ikilisi geldi. İkiniz de çok tutkulu, ikiniz de çok ateşli ve böyle güçlü olmak isteyen, lider olmak isteyen bir pozisyondasınız ama biraz sakinleşmeniz ve dengelemeniz gerekiyor. Birbirinizle yarışmak yerine <laughs> sevişin yani. Hani savaşmayı bırakın arkadaşlar Temmuz ayında. Bakın birlik kartı da geldi zaten. Ya eylemsel olarak bir araya geleceksiniz ama bir araya geldiğinizde böyle birbirinizi şöyle itmeyin. Hani bütün egonuz, çatışmalarınız, liderlik duygunuz birbirinizi bu şekilde itebilir. Birlikte olmaya, bütün olmaya çalışın diyebilirim. Sakin olun. Haksızlığı niye kabul etmiyorsunuz koç burçları? Yani haklı olmak zorunda değilsiniz. Haksızlık bir güçsüzlük de değil. Haksız olabiliriz, hepimiz hata yapabiliriz. Yani bunu biraz kabullenin bence. Dördüncü haftaya su dörtlüsü yani kupa dörtlüsü geldi. Dördüncü haftaya yine biraz kendi kendinizi depresyona soktuğunuz, karamsarlık yaşadığınız, işte bir şekilde hoşnutsuz durumlarla karşılaştığınız bir şey olabilir veya bir fırsatı kaçırabilirsiniz. Bakın burada uyarı olarak şunu söylüyorum sevgili koç burçları. Eğer partneriniz size geldiğinde Temmuz ayında yaşadıklarınızda haksızsanız haksızlığınızı kabul edin. Sakin olmaya çalışın. İlişkinizde karşı tarafla güç mücadelesine, ego mücadelesine girmeyin. Bunu yaptığınız takdirde maalesef bir fırsatı kaçırıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Dördüncü hafta bu iş bitmiş olur. Yani eğer bu şekilde davranırsanız. Bakın hava onlusu da geldi zaten. Bu şekilde davrandığınız takdirde bu işin olumsuz sonuçlanacağını tekrar söylüyor bize kart. Yani bir de ilişkide dediğim gibi hani sanki sustuğunuzda ya da sanki karşı tarafın dediği olduğunda kendinizi böyle ölmüş gibi hissediyorsunuz. Yokmuş gibi hissediyorsunuz. Bundan bir sıyrılın. Bunu iyileştirmeniz gerekiyor. Bakın hava altılısı da geldi. Şimdi bazı koç burçları için 4. hafta bir taşınma, bir seyahat durumu söz konusu olabilir. Bazı koç burçları için bu uyarıları dikkate almayan koç burçları için 4. hafta bir ayrılık durumu söz konusu. Bu ayrılık geçici olabilir veya tamamen olabilir, bilemeyiz. Ama bir ayrılık, bir boşanma, belki adaletle ilgili bir durum ikinci haftaya başlayıp 4. hafta sonuçlanacak olabilir, bitecek olabilir diyebilirim arkadaşlar. Genel anlamda Aşkla ilgili güzel gelişmelerin olabileceği fakat bunu sizin egonuzun zedeleyebileceğini söylüyor bize kartlar. Dikkat etmediğiniz takdirde bu işin sonu geleceğini, 4. hafta bu ilişkinin bitebileceğini söylüyor, uyarıyor. Bunun yanı sıra eğer bir adalet durumu, miras, mahkeme durumu varsa 4. hafta bununla ilgili durumlar işte netleşebilir ve bir şeyler bitiyor olabilir. Artık siz oradaki hakkınızı alıp çıkıyor olabilirsiniz. Gidiyor olabilirsiniz, şehir değiştiriyor olabilirsiniz, iş değiştiriyor olabilirsiniz gibi durumlar söz konusu sevgili Koç burçları. Bakalım Koç burçları Temmuz ayında neyi fark etmeliler? Neyin farkında olmalılar? Yine bir kuantum kehanet kartlarından bir gelişme ya da olabilecek olası bir durum ne olabilir? Ona bakalım. Şöyle. İşaret kartlarından bir tane işaret kartı alalım Koç burçları için. Koç burçlarının partnerlerinden duyması gereken cümle neymiş Temmuz ayında? Buna bakalım. Bir tane de aşk kartı seçelim. Genel olarak aşkla ilgili durum. Evet, şimdi Koç burçları Temmuz ayında neyi fark etmeliler? Tetikte olmalılar. Bakın egonuzun farkını, tetikte olun. Yaptığınız davranışların farkına varın. Ne amaçla yapıyorsunuz? İnatçılık mı yapıyorsunuz? Ego mu yapıyorsunuz? İşte bir şekilde yarış mı yapıyorsunuz? Rekabet ettiğiniz durumların farkında olun. Kendinizin tetikte olun ya. Yani davranışlarınızın tetiğinde olun diyor size kartlar. Temmuz ayında bunu fark etmelisiniz. Tetikte olmalısınız. Kendini yaptığınız her şeyin farkında olmalı ve ona göre hareket etmelisiniz. Bunu yaptığınız takdirde bakın büyük bir başarı var. Yani genel anlamda zaten hak ettiğini alacak, adaletle ilgili bir durum neyse, haksızlığa uğradığı bir durum neyse bunu da dengelenecek ve bununla ilgili büyük bir başarı kazanacak olan Koç burçları var. Bunun yanı sıra burada bakın sanki bir düğün masası gibi. Dediğim gibi bazı Koç burçlarının düğün, dernek işleri olabilir Temmuz ayında. Bir de büyük başarıdan anladığım, burada kendinizi yendiğiniz takdirde kendi egonuzu yenmeye çalışın. Başkalarını değil arkadaşlar. Ve kendinizi yendiğiniz takdirde büyük bir başarı elde edeceğinizi söylüyor kart bize. Ve bakın yapıcı bencillik geldi. Yani bencil olmayın, yapıcı bencil olun. Karşı tarafı da düşünerek hareket edin. Biraz daha sakin ve dengeli olmaya çalışın.
Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Bakın dedim ya, önce kendi egonuzu yenin. Kendi ilişkinizi, kendinizle olan ilişkinizi düzenleyin dedi. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka bir bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol, haklarını koru. Hak, hukuk, adalet meselesi de zaten gündeminizde olacaktı ve önce ben demeyi öğrenmelisin dedi. Eğer bazı koç burçları iş hayatında veya normal bir durumda haksızlığa uğruyorsa, gerçekten haklı olduğu halde haksızlık ediliyorsa bununla ilgili mücadelesini yapabilirler arkadaşlar. Ama haksız olduğunuz takdirde güç mücadelelerine girmekten kaçının diyebilirim. Aşkla ilgili mesajımız o senin ruh eşindedir. Aklınızdaki kişi sizin ruh eşiniz olabilir. O yüzden birbirinize çok benziyor olabilirsiniz. Birbirinizle yarışıyor olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz dedi kart size arkadaşlar. Bakalım Temmuz ayında aklınızdaki kişiyle ilgili veya herhangi birinden duymanız gereken cümle neymiş? Şu an bir ilişkiye hazır değilim dedi. Bazılarınız da partnerden bunu duyacak olabilirler Temmuz ayında. Dedim ya arkadaşlar, eğer burada karşı tarafla yarışır, karşı tarafla güç mücadelesine girerseniz 4. hafta bu kişi size diyecek ki ben ilişkiye hazır değilim, haydi hoşça kal gidiyorum. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili Koç burçları. Aynı zamanda yükselen burcunuzu dinlemeyi de unutmayın. Hoşça kalın.